Merhabalar, bugün size e, lazerli sünnet var mı gerçekten? Lazer diye bir uygulama var mı sünnette? Ondan bahsedeceğim. Aslında sünnette lazer uygulaması var ama çok yaygın kullanılan bir şey değil. Bizim ülkemizde yanlış olarak lazer diye söylenen şey aslında bir koterli sünneti tarifliyor e, bunu söyleyenler. Koterli sünnet aslında şöyle, şurada gördüğünüz gibi bir havya. Bu e, elektrikli bir cihaz. Ucunda bir probu var ve elektrik akımı şu e, gördüğünüz probun ucundaki teli kızdırıyor. Oluşan sıcaklığın etkisiyle de göstermeye çalışacağım size. Şu anda ısınmasını bekliyorum. E, burada oluşan sıcaklığın ısının etkisiyle de sünnet derisi kesiliyor. Aslında bu lazer değil, koterli sünnet. E, bu alette e, bir koter, sünnet koteri. Onun dışında aslında lazerle sünnet uygulamaları var ama ülkemizde çok yaygın değil. Yani gerçek lazer cihazıyla e, pipinin e, sünnet derisinin çıkarıldığı ve sonra dikiş atıldığı yöntemler var. Ama çok yaygın olarak kullanılmıyor. Halk arasında yanlış bilinen aslında koter yöntemi olan e, lazer denilen yöntem budur.